İran'ın karmaşık güç piramidinde resmi makamları olmayan ancak devletin en kritik kurumlarını yönlendiren gölge figürler hep oldu. Bu isimler arasında en dikkat çekici olanı devrim rehberi Ali Hamenei'nin oğlu Mücteba Hamenei. Eminim bu videoyu izleyen birçok kişi bu ismi ya hiç duymadı ya da İran güvenlik bürokrasisi üzerindeki etkisinden habersiz. İran'ın gölge prensi olarak da anılan Mücteba, ülkenin en güçlü askeri yapılanması olan devrim muhafızları üzerinde olağanüstü bir etki kurmuş durumda. Peki bu gizemli figür nasıl bu kadar güçlendi ve neden önemli? Bugün Mücteba Hamenei'nin devrim muhafızları ve istihbarat teşkilatı ile kurduğu karmaşık ilişki ağını 10 soru üzerinden inceleyeceğiz. Babasının veliahtı olarak görülen rejimin iç ve dış siyasetini perde arkasından şekillendiren bu ismi anlamak aynı zamanda İran'ın geleceğini de anlamak demektir. GZT 10.10 başlıyor. Mücteba Hamenei, İran'ın devrim rehberi Ayetullah Ali Hamenei'nin ikinci oğlu. 8 Eylül 1969 tarihinde Meşhed'de doğdu. Lise eğitimini tamamladıktan sonra teoloji alanında eğitimine başladı. İlk eğitimini babası Ali Hamenei ve Ayetullah Mahmud Haşimi Şahrudi gibi isimlerden aldı. 1999 yılında Kum şehrine giderek din eğitimine devam etmiş ve burada Muhammed Taki Misbah Yezdi, Ayetullah Lütfullah Safi Golpaygani ve Muhammed Bakır Harazi gibi hocalardan dersler aldı. Henüz 17 yaşındayken İran-Irak Savaşı'na katılmış olması ve burada kurduğu yakın ilişkilerde sıklıkla konuşulur. Bu dönemde 27. Muhammed Resulullah Tümeni'nin bir birimi olan Habib Taburu'nda savaştı. Savaş tecrübesi ileride İran'ın güvenlik yapısında kritik roller üstlenecek birçok isimle tanışmasını ve güçlü bağlar kurmasını sağladı. Mojtaba'yı gerçekten ilginç kılan şey hiçbir zaman seçimle veya resmi bir atamayla devlet kademelerinde görev almamış olmasına rağmen İran'ın en güçlü ikinci adamı olarak görülmesi. Zira bugüne kadar sadece babasının ofisinde gayri resmi görevler üstlendi. Fakat son 20 yılda ülkenin perde arkasındaki en etkili figürlerden biri haline geldi. 2019 yılında ABD Hazine Bakanlığı tarafından yaptırım listesine alınırken gerekçe olarak babasının liderlik sorumluluklarının bir kısmını üstlendiği ve DMO Kudüs Gücü Komutanı ile Besiç Direniş Gücü ile babası adına yakın işbirliği içinde çalıştığı belirtildi. Mücteba Hamenei resmi bir rütbe taşımıyor olsa da devrim muhafızları ordusu içinde olağanüstü bir etki alanına sahip. Bu etki temelde iki kaynaktan beslenmekte. Babasının otoritesi ve kendi kurduğu sadakat ağı. Sızan bazı DMO belgelerine göre Ali Hamenei oğluna güvenlik aygıtına geniş yetkiler tanıdı ve onu fiilen DMO'nun tepesine yerleştirme yönünde adımlar attı. Baba Hamenei'nin verdiği bu açık kredi sayesinde Mücteba, devrim muhafızları içinde üst düzey komutanlar üzerinde bile karar aldırabilecek bir konuma yükseldi. Her ne kadar bazı DMO komutanları kapalı kapılar ardından bu durumu eleştiriyor olsa da ki biz bunu sızan bazı belge ve toplantı kayıtlarından biliyoruz. İranlı analistler DMO içindeki bazı kritik değişikliklerde Mojtaba'nın talimatlarının bizzat devrim rehberinin kararıyla eşdeğer olduğunu kabul edildiğini belirtiyorlar. Yani onun sözü Ali Hamenei'nin sözü gibi kabul ediliyor. Bu yetkin pozisyonunu elde etmesinde 1980'lerdeki İran-Irak Savaşı'ndaki geçmişi de önemli rol oynuyor. O dönemde kurduğu askeri bağlantılar DMO'nun önemli kademelerinde bulunan birçok isimle yakın ilişkiler kurmasını sağladı. Bu savaş döneminde birlikte hizmet etmenin getirdiği sadakat bağları sonraki yıllarda Mojtaba'nın DMO içindeki gayri resmi otoritesinin temelini oluşturdu.
2009 öncesine kadar İran'da istihbaratın ana taşıyıcısı İstihbarat Bakanlığı'ydı. 2009 yılında Devrim Muhafızları Ordusu da bir büyük teşkilatlanmaya gitti ve ülkede paralel istihbarat tartışmaları başladı. İşte o teşkilatın başına da Mücteba Hamenei'ye uzunca yıllar en yakın isim olan ve onun talimatları ve istihbaratın gücüyle siyasi dizayna gidilmesine en büyük rolü üstlendiği söylenen Hüseyin Tayyip getirildi. Yani zaten güçlü olan Moctaba'nın elinde bu noktadan sonra koca bir istihbarat teşkilatı da oldu. Hüseyin Tayyip, Ali Hamenei'nin ofiste çalışmış bir din adamı ve Mücteba ile ilişkileri İran-Irak Savaşı günlerine kadar gitmekte. Kendisi tam 13 yıl boyunca bu görevde kaldı. Tayyip'in Moctaba'ya son derece yakın bir isim olduğu uzun yıllardır İran'ı takip eden analistlerce dile getirilmekte. İkili arasındaki ilişki sadece kişisel yakınlık değil, aynı zamanda ortak operasyonel girişimlerle de kendini gösteriyor. Örneğin 2005 Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesinde ve sonrasında Mücteba ile Tayyip siyasi sürece müdahil olup istedikleri adayın güçlenmesi için perde arkasından çalıştıkları rapor edilmişti. Hatta bir dönem İran Devlet Televizyonu Genel Müdürünü, ki İran'da oldukça önemli bir makamdır, görevden aldırmak gibi girişimlere beraberce imza attıkları iddia edildi. Tayyip'in DMO istihbaratındaki rolü Moctaba'nın güç konsolidasyonunda kritik öneme sahipti. İran'da yakın zamanda sızdırılan bir belgeye göre Tayyip bu dönemde Moctaba'nın yakın çevresine liderlik ederek onun muhtemel rakiplerini saf dışı bırakmak için zemin hazırladı. 2022 yılında beklenmedik bir gelişme yaşandı ve Hüseyin Tayyip görevden alındı, yerine Muhammed Kazimi getirildi. Bu değişiklik İran basınında siyasi bir deprem olarak nitelendirildi. Tayyip'in uzaklaştırılması İsrail istihbaratının İran içinde ardı sıra gerçekleştirdiği sızma ve suikast başarılarına bir tepki olarak görüldü. O dönemde İran'ın Türkiye'de yapmak istediği faaliyetlere karşı MİT'in ardı sıra gelen başarılı operasyonların da son nokta olduğunu söyleyenler var. Öte yandan bazı kaynaklar Tayyip'in görevden alınması kararının bizzat Mücteba Hamenei tarafından alındığını ve emir yukarıdan geldiği için DMO içinde buna karşı çıkanlar olsa bile kimsenin engel olamadığı aktarılıyor. Bu da Moctaba'nın en sadık müttefiklerinden birini bile gerektiğinde gözden çıkarabilecek bir yapıda olduğunu gösteriyor. Son bir yorumdan daha bahsedeyim. İran'da DMO istihbaratı ile İstihbarat Bakanlığı arasında bitmek bilmez bir sürtüşme olduğu hep konuşulur. Özellikle Fahrizade suikasti sonrası İstihbarat Bakanlığı açıkça isyan etmiş ve konudan haberdar olduklarını ve bilgileri ilettiklerini ancak bir önlem alınmadığını söylemişlerdir. Keza Ali Hamenei'ye gidip çokça kez şikayette bulundukları da biliniyor. Bu görevden almanın Hamenei'nin ofisindeki Asker Mir Hicazi gibi eski İstihbarat Bakanlığı kökenli danışmanların etkisi olarak okuyanlar da var. Bu konu öylesine derinleşip komplo teorilerine doğru savruluyor ki reisinin sonraki rehber olacağına dair kanaatin iyiden iyiye yerleşmesinin ardından suikastla ortadan kaldırıldığına yönelik iddialara kadar gidiyor. Hatta işi daha gerilere götürüp İmam Hümeyni'nin 1995'te ölen oğlu Ahmet Hümeyni'nin ve 2017'de ölen eski Cumhurbaşkanı Rafsancani'nin ölümüne kadar uzanan komplo teorileri sarmalı var. Ancak bunların hepsinin bugün komplo teorisi boyutuna kaldığını ve henüz hiçbir somut kanıtın ortaya koyulmadığını belirtmeliyim. Keza bu argümanlara karşı da argümanlar var ama konudan uzaklaşmamak adına burada bırakıyorum. Benim burada anlatmak istediğim şey İran güvenlik bürokrasisinin içinde büyük fırtınaların koptuğu ve hasım istihbaratların da bu fırtınaları değerlendirerek İran'a ağır stratejik darbeler vurabildiği.
Merceği biraz daha büyütelim. Mücteba Hamenei yıllar içinde Devrim Muhafızları Ordusu bünyesinde kendisine sadık bir komutan ve yetkili ağ oluşturduğunu söyledim. Bu sadakat halkası olarak adlandırılabilecek çevre onun gayri resmi gücünün en somut yansıması. Peki bu isimler kimler? Öncelikle Mücteba, İran'ın muhafazakar cenahtan eski ve Kürt siyasetçilerinden Golam Ali Haddad Adil'in damadı. Bu isim İran siyasetinde oldukça önemli ve ağır. Diğer bir isim ise az önce de değindiğim eski DMO İstihbarat Başkanı Hüseyin Tayyip. Bir diğer önemli isim eski Veli Emr Koruma Birliği Komutanı İbrahim Cabbari. Devrim rehberini korumakla görevli bu özel birliğin başındaki Cabbari, Moctaba'nın yakın koruma çemberinde yer alan sadık bir askerdi. O da Hüseyin Tayyip'le aynı dönemde görevden ayrılsa da hala Moctaba'ya bağlılığı bilinen figürlerden biri. DMO içindeki en önemli karargahlardan biri olan Sarallah Karargahı'nın vekil komutanı Hüseyin Necat da bu çemberin önemli bir parçası. Necat daha önce DMO istihbaratına başkan yardımcılığı ve Veli Emr Koruma Birliği Komutanlığı görevlerinde bulunmuş, Moctaba ile İran-Irak Savaşı'ndaki cephe yıllarından beri tanışan bir isim. Medya, propaganda ve ideolojik alanda ise Hüseyin Tayyip'in abisi Mehdi Tayyip öne çıkmakta. Ammar Karargahı adlı düşünce kuruluşunun başkanı olan Mehdi Tayyip, 2022'de sızan ses kayıtlarında Irak'ta Türkiye'yi biz vurduk açıklamasıyla gündeme gelmişti. Doğrudan askeri bir görev olmasa da rejim ideolojisi ve propaganda alanında Mücteba'nın güvendiği isimlerden biri. Din adamı ve yine İran'da oldukça ağırlı olan Ali Rıza Penahyan da Mücteba'nın özellikle ideolojik ve entelektüel destekçilerinden. DMO içindeki genç subaylar ve üniversite camiası üzerindeki etkisiyle Mücteba'nın fikir dünyasını askeri çevrelere yayma rolü oynamakta. Bu isimlerin çoğu DMO'nun iç güvenlik, istihbarat ve rejim koruması ile ilgili birimlerin başında veya başında bulundu. Moctaba'nın etrafındaki bu sadakat halkası sayesinde ülke içindeki asayişin ve muhtemel rejim karşıtı hareketlerin bastırılmasında perde arkasından koordinasyon sağlanmakta. 2009 Yeşil Hareket ve 2022'deki Mahsa Emini protestolarının bastırılmasında bu ekibin kritik roller üstlendiği biliniyor. Dış operasyonlarda ise Kudüs Gücü komutanlarıyla yakın ilişkiler kuran Moctaba, stratejik seviyede İran'ın bölgesel operasyonlarında da söz sahibi. Hatta eski Kudüs Gücü komutanı Kasım Süleymani ve Halefi İsmail Kaani'nin Moctaba'nın dış güvenlik meselelerine dair analizlerine hayran kaldıkları söylene gelir. Bu çemberdeki isimler Mücteba'nın bir telefonu ile harekete geçecek pozisyondaki kişiler ve İran'ın hem iç güvenlik mimarisini hem de bölgesel stratejisini yönlendirmede Mücteba'nın en önemli araçları olarak görülmektedir. Moctaba Hamenei'nin DMO üzerindeki olağanüstü etkisi İran toplumunun gündelik hayatını doğrudan etkileyen bir faktör haline gelmiş durumda. Daha Moctaba henüz bu ölçüde ağırlığını kazanmamış ve adı küresel manada bu kadar duyulmamışken 2009 yılındaki protestolarda bir slogan atılıyordu. Moctaba bemiri, rehberi ro nebini. Yani Moctaba ölesin, rehberliği görmeyesin. Bu slogan o gün bugündür olaylar büyüdükçe hala meydanlarda atılır. Moctaba'nın kontrolündeki güvenlik aygıtının toplumsal hareketler üzerindeki baskısı son derece belirgin. Az önceki slogandan da anlaşılacağı üzere 2009'daki Yeşil Hareket protestolarında Moctaba'nın adı göstericilere karşı sert tedbirlerin mimarı olarak anıldı. Benzer şekilde 2022'de Mahsa Emini'nin ölümünün ardından başlayan protestolarda da DMO ve Besiç güçlerinin aşırı şiddet kullanımı Moctaba'nın düzeni koruma anlayışının bir yansıması olarak değerlendirildi. Moctaba'nın yakın çevresindeki komutanların kontrolündeki birimler Göstericilere karşı orantısız güç kullandı ve binlerce kişinin tutuklanmasına neden oldular. Yerel düzeyde bazı DMO komutanlarının sahaya müdahalesi sebebiyle Mücteba'yı yine kapalı kapılar ardında şikayet ettiğini açık kaynaklardan biliyoruz. Medya ve ifade özgürlüğü üzerine kurduğu baskı mekanizması da dikkat çekici. Az önce devlet televizyonu konusundaki atamalardan ve çevresindeki isimlerin faaliyetlerinden bahsetmiştim. Mücteba'nın DMO istihbaratı üzerindeki nüfuzu, sosyal medya platformlarının sıkı kontrolü, gazetecilerin tutuklanması ve rejim karşıtı seslerin sistematik olarak susturulması anlamına gelmekte. Mücteba Hamenei'nin ekonomik alandaki etkisi de göz ardı edilemez. Devrim Muhafızları Ordusu İran ekonomisinin önemli bir bölümünü kontrol etmekte ve birçok sektöre tekel konumunda. Mücteba'nın DMO üzerindeki nüfuzu dolaylı olarak İran ekonomisinde kaynak dağılımını etkileme gücüne sahip olduğunu göstermekte. Mücteba'nın güç konsolidasyonu için DMO'yu kullanması İran'da monarşik bir hanedanlık algısını güçlendirmekte ve rehberlik söylentilerine karşı en önemli argüman da bu. Babasının ardından liderliğe hazırlandığı düşünülen Mücteba, İran İslam devriminin monarşiye karşı halk devrimi ilkesiyle çelişen bir görüntü oluşturmakta. Bu durum devrim yanlılarınca da yüksek sesle olmasa da dile getiriliyor. Mücteba Hamenei'nin DMO istihbarat teşkilatını kullanma biçimi İran'ın iç ve dış politikasına doğrudan etkili olan bir güç yapısını ortaya koymakta. DMO istihbaratı özellikle 2009 yılında kurumsallaştırılmasının ardından Mücteba Hamenei'nin adeta özel aracı haline dönüştü. Bu istihbarat teşkilatı Mücteba'nın rejim içindeki potansiyel rakiplerine karşı sistem bir tasfiye operasyonu yürütmekte. Örneğin eski Yargı Erki Başkanı Sadık Laricani'nin güçten düşürülmesi sürecinde DMO istihbaratının başlattığı yolsuzluk soruşturmalarının önemli bir rol oynadığı biliniyor. Az önce de değindiğim gibi DMO istihbaratı rejim muhaliflerini izleme, baskı altında tutma ve tutuklama konusunda da etkin bir araç olarak kullanılmakta. Ayrıca yurt dışındaki muhalif figürlere karşı da operasyonlar düzenlenmekte ve medya ile iletişim üzerinde sıkı bir denetim kurarak Mücteba'nın elinde güçlü bir propaganda aracı oluşturmakta. Mücteba Hamenei DMO'yu iki temel amaç için hazırlıyor. Babasının olası vefatından sonra yaşanacak geçiş dönemini kontrol altında tutmak ve kendi liderliğine uzanan yolu güvence altına almak. Uzun yıllardır DMO'nun kilit noktalarında kendi sadık subaylarını yerleştirerek olası bir kriz anında tümüyle kendisine bağlı bir güvenlik aygıtına sahip olmayı hedeflemekte. Aynı zamanda DMO içindeki potansiyel muhalifleri sistemli olarak etkisizleştirmekte ve kendi vizyonunu benimseyen subayları terfi ettirmekte. Mücteba Hamenei'nin DMO'yu daha ideolojik ve daha bağımsız bir yapıya dönüştürme eğilimi göze çarpıyor. DMO'nun ekonomik faaliyetleri genişlemekte, istihbarat kapasitesi güçlenmekte ve sivil siyaset üzerindeki etkisi derinleşmekte. Peki işin ideolojik boyutu nasıl işliyor? Mücteba DMO içinde mutlak velayet doktrinini güçlendirmeye çalışıyor. Velayeti fakih ilkesini daha da katı bir biçimde yorumlayan bu anlayış, devrim rehberinin otoritesine mutlak itaati şart koşuyor. Babası Ali Hamenei'nin ardından kendisinin liderliğe geçeceği beklentisiyle Mücteba bu doktrini DMO içinde sistemli biçimde yaygınlaştırmakta.
Bu ideolojik doktrin Mücteba'nın yakın çevresindeki isimler vasıtasıyla DMO saflarına yayılıyor. Mehdi Tayyip'in yönettiği Ammar Karargahı ve din adamı Ali Rıza Penahyan gibi figürler DMO komutanları ve subayları için düzenli ideolojik eğitimler düzenliyor. Bu eğitimlerde düşman tanımı genişletiliyor, yumuşak savaş konsepti öne çıkarılıyor ve içerideki muhaliflerin düşman ajanı olarak damgalanması meşrulaştırılıyor. Mücteba'nın etkisiyle DMO içinde devrimci sertlik yükselişe geçmiş durumda. Buna göre İslam devriminin ilkelerini korumak için hiçbir taviz kabul edilemez, rejim bekası için gerekirse en sert tedbirler alınmalıdır. Bu düşünce babasının daha pragmatik yaklaşımlarından farklı olarak Mücteba'nın ideolojik saflık arayışını yansıtmakta. Mücteba Hamenei DMO'nun ekonomik imparatorluğunu da gözetirken ideolojik prensipler ile maddi çıkarlar arasında pragmatik bir denge kuruyor. Bu sayede DMO komutanlarının hem ideolojik hem de ekonomik bağımlılığını pekiştiriyor. Mücteba'nın etkisindeki DMO aynı zamanda paralel hükümet mantığını benimsemiş durumda. Bu anlayışa göre seçilmiş hükümet ülke yönetiminde sadece idari bir araçtır. Gerçek otorite ve stratejik kararlar devrim rehberi ve onun güvendiği DMO kadroları tarafından belirlenmelidir. Nitekim ülkenin en önemli kararları hep Beyt-i Rehberi'de, yani rehberlik ofisinde alınıyor. Mojtaba'nın direniş ekseni stratejisi üzerindeki nüfuzu önemlidir. İran'ın Suriye, Irak, Lübnan ve Yemen'deki vekil güçleriyle ilişkisi büyük ölçüde DMO Kudüs gücü tarafından yönetilmekte. Mücteba Hamenei'nin Kudüs gücü komutanlarıyla yakın ilişkisi bu stratejide belirleyici rol oynamasını sağlıyor. DMO istihbaratının yurt dışı operasyonlarına Mojtaba'nın onayı kritik önem taşıyor. Özellikle muhalif İranlıların izlenmesi, tehdit edilmesi gibi faaliyetlerde Mojtaba'nın perde arkasındaki rolü İran'ın uluslararası toplumla ilişkilerini gerginleştiren sonuçlar doğuruyor. Mojtaba'nın DMO füze ve drone programlarına verdiği destek de dış politikaya yansımakta. Sırf bu destekten dolayı DMO'nun ağır toplarından Hava Uzay Kuvvetleri Komutanı Emir Ali Hacızade kamuya yaptığı konuşmalarda kendisine defalarca kez teşekkür etti. Devrim rehberi Ali Hamenei'nin ilerleyen yaşı ve sağlık sorunları İran'da iktidar geçişi tartışmalarını giderek daha da önemli hale getiriyor. Bu geçiş sürecinde birkaç senaryo öne çıkıyor. Birincisi Mücteba Hamenei'nin doğrudan babasının yerine devrim rehberi olarak geçmesi. Bu senaryoda DMO, Mücteba'nın liderliğe geçişinin koruyucusu rolünü üstlenecektir. İkincisi Mücteba'nın kral yapıcı rolüdür. Doğrudan liderliği üstlenmek yerine tamamen kendisine sadık bir figürün lider seçilmesini sağlayabilir ve DMO'yu kullanarak perde arkasından ülkeyi yönetebilir. Bu stratejiyi Rafsanjani Mücteba'nın babası Ali Hamenei için denemiş ve onu rehber yapmıştı. Üstelik Hamenei anayasal olarak rehberlik vasıfları taşımıyordu bile. Ancak yıllar geçti ve günün sonunda kral yapıcı Rafsanjani kral ve çevresi tarafından siyasetin dışına itildi ve çocukları da tutuklanarak pasifize edildi. Bizzat Rafsanjani'yi eleyen isimlerden biri olarak kendisi İran'ın yeni Rafsanjani'si olmak istemeyecektir diye düşünüyorum. Üçüncüsü kolektif liderlik modeli. Ali Hamenei'nin vefatından sonra DMO generalleri üst düzey mollalar ve kilit bürokratlardan oluşan bir konsorsiyum ülkeyi yönetebilir ki bu da oldukça düşük bir ihtimal. Tüm bu senaryolarda ortak olan nokta DMO'nun geçiş sürecinin merkezde yer alacak olması.
Mücteba Hamenei ise DMO üzerindeki etkisiyle bu geçiş sürecini şekillendirme potansiyeline sahip en güçlü aktör. Bu da onu başta İsrail olmak üzere birçok hasım ülkenin ve istihbaratın hedef konumuna oturtuyor. Zira İran'da DMO hemen her yere hükmediyor dense yeridir. Dolayısıyla İran'daki siyasi mekanizmayı felç etmek adına DMO'ya, dolayısıyla Mücteba'ya yönelik bir faaliyet ihtimali her zaman açıktan açığa konuşuluyor. Yani bu bir sır değil. Kısacası Mücteba Hamenei resmi bir görevi olmadan İran'ın ikinci güçlü adamı konumunda. Devrim Muhafızları ve İstihbarat Teşkilatı üzerindeki geniş etkisi onu gölgede ülkenin kilit kararlarını yönlendiren bir figür haline getiriyor. Babasının ardından iktidara gelmek için DMO'nun stratejik noktalarına kendi sadık adamlarını yerleştiriyor. Bu yapılanma hem muhaliflerin bastırılmasında hem de rakiplerin tasfiyesinde etkili oluyor. Ali Hamenei sonrası İran büyük ölçüde Mücteba'nın izleyeceği strateji ve DMO'nun desteğiyle şekillenecek. Bu perde arkasındaki güç İran'ın geleceğini belirleyecek en önemli faktörlerden biri. Bu ve diğer içeriklerde haberdar olmak için bu videoyu beğenebilir, kanala abone olabilirsiniz. Şimdilik hoşçakalın. İran'ın karmaşık güç piramidinde resmi makamları olmayan ancak devletin en kritik kurumlarını yönlendiren gölge figürler hep oldu. Bu isimler arasında en dikkat çekici olanı devrim rehberi Ali Hamenei'nin oğlu Mücteba Hamenei.